Karanlığın gölgesi galaksiyi sardığında umut ışığı soluklaşırken Jedi düzeni yavaşça kırılmaya başladı. Klon Savaşları dönemi Jedi'ın altın çağı gibi başlamıştı. Güçlü, bilge ve adaletin bekçileri olarak bilinen Jedi şövalyeleri galaksiye barış getirmek için var güçleriyle çalışıyorlardı. Ancak bu parlak günler karanlık bir gölge tarafından gölgelenmeye başladığında Jedi düzeninin geleceği sorgulanmaya başladı. Klon Savaşları'nın başlamasıyla birlikte Jedi Konseyi Cumhuriyet'in tarafını tutarak savaşın içine çekildi. Cumhuriyet'in Yüce Şansölyesi olarak hareket eden Sith Lord'u Darth Sidious, Yüce Konsey'in içindeki hainin kendisi olduğunu bile bile Jedi'ları manipüle etmeye başladı ve böylelikle halkın Jedi'lara olan güvenini yavaşça içeriden çürütmeye başladı. Önceden Jedi şövalyeleri barışı korumak ve karanlığı aydınlığa dönüştürmek için yemin etmişlerdi. Ancak savaşın yılları ilerledikçe birçok Jedi savaşın korkunç gerçeklerini gördü. Klonlar onlar için sadece birer araç haline gelirken Sith'in karanlık pusulası altında savaşa sürükleniyorlardı. Sidious'un ustaca kurduğu tuzağa düşen Jedi'lar hükümetlerinin kademeli olarak yozlaşmasını gördüler. Cumhuriyetin demokratik değerleri Sith'in entrikalarıyla yerini tiranlığa bıraktı. Jedi'ların sadakati sorgulanır hale geldi ve iç çatışmalara düştüler. Bir zamanlar galaksiye umut ve barış getiren Jedi'lar şimdi kendi içlerindeki karanlığa meydan okuma mücadelesi veriyorlardı. İhanet ve güvensizlikle çevrili bir dünyada Jedi düzeni derin bir düşüş yaşadı. Önderlikleri zayıfladı, güçleri sınırlı hale geldi ve sonunda tamamen yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldılar. Ve nihayet Klon Savaşları'nın sonunda Order altmış altı emri geldi. Klon askerler bir zamanlar dostları ve müttefikleri olan Jedi'lara ihanet etti. Jedi tapınağı kana bulandı ve birçok Jedi öldürüldü. Geride kalanlar kaçmak veya gizlenmek zorunda kaldılar. Ancak Jedi düzeni resmen çökmüştü. Bir zamanlar galaksiye umut ve adalet getiren Jedi düzeni karanlığın saldırısı karşısında çaresiz kalmıştı. Jedi tapınağından bir gürültü kopmuş ve havada süzülen ne olduğu belli olmayan bir cisim trafikte akan Air Spider'ın üzerine düştü. Aracın içerisindeki Coruscantlı şoför ne yapacağını şaşırmış, korku içinde son sürat gidiyordu. Başına belayı almıştı. Bu adam da kimdi? Neyin nesiydi? Evet dostlarım, beş yüz birinci Lejyon kanalının en ikonik konseptinden olan What If konseptine devam ediyoruz. Bugün de Mace Windu'nun Darth Sidious'tan intikam aldığı bir What If senaryosu yazacağız. Bu senaryoyu da Discord sunucumuzun What If etkinliği bölümünden aldım. Hani yorumlarda hep abi şu şu hikayeyi beraber yazalım, abi şu şu şöyle olsa diyordunuz ya. Aslında biz zaten bunu yapıyoruz. O da Discord sunucumuzda etkinlik kısmından yazdığımız What If hikayelerini videolaştırıyoruz. Bugün de yazdığım bu içeriği Discord sunucusundan aldım ve kendimce uyarladım. Yazan arkadaşlara buradan teşekkür ediyorum. Daha fazla bekletmeden haydi videoya geçelim. Bir anlık dikkatsizlik ve gücün şaşkınlığıyla bedelini ödeyen Windu, Sidious'un saldırısına karşı koyamadı. Zayıf bir anı Sidious'un karanlık enerjisini yönlendirmesine izin verdi ve Mace Windu tapınağın yüksekliğinden aşağı düştü. Bu hatanın bedeli birçok kıymetli ve değerli saydığı kutsallarının yok olmasına sebep olmuştu. Herkes onun öldüğünü düşündü. Ancak Windu'nun içinde hala bir kıvılcım, yaşam mücadelesi vardı. Hızla giden Speeder'da hareketsiz yatarken yaşam gücü onu ayakta tutuyordu. Yavaşça gözlerini açtı ve içindeki gücü yeniden hissetti. Şoföre seslendi. Beni Koko kasabasına götür. Gittiğin yerde hakkını alacaksın diyerek sessizce uyumaya devam etti. Bir süre sonra Windu kendini toparladı ve yaralarıyla mücadele ederken tapınaktan uzaklaştı. Önemli olan şeyin Sidious'un tehdidini sona erdirmek olduğunu biliyordu. Galaksiyi kurtarmak için yeniden güçlenecek ve daha büyük bir mücadele hazırlanacak. Ancak bu müdahale hemen olmalıydı. Çünkü savaşı kaybetmişlerdi. Görünüşe göre şüphelerinde de haklı çıkmıştı. Mace Windu, Sith Lord'u Darth Sidious'un gerçek kimliğini biliyordu. Windu, Sidious'un Sith olduğunu ve galaksiye büyük bir tehdit olduğunu keşfetmişti. Ancak Jedi Konseyi'nin bir üyesi olarak onu doğrudan suçlayamazdı. Sidious'un gerçek yüzünü ortaya çıkarmak ve galaksiyi karanlık güçlerden korumak için kanıta ihtiyacı vardı. Hiçbir zaman istediği somut ipuçlarına ulaşamamıştı. Kendisi de güç yoluyla anlamıştı. Bu çaresizliği yüzünden siyasete hep küfretti. Koko kasabasına gelmişti. Koko kasabası Coruscant'ın viran endüstriyel alanlarından biriydi. Çoğunlukla çalışkan işçilere ev sahipliği yapan Koko kasabası şehrin yüzey alanında yer alıyordu. Ancak alan diğer ağır yüzey endüstriyel alanları gibi eskiydi ve iyi bakılmış sokaklara, süratçı şeritlerine ve bir mekik otobüs rotasına sahip. Şehir bloğunun üstüne inşa edilmiş ana sokaklardan birinde Dex'in lokantası bulunuyordu. Zengin bir geçmişe sahip olan Besalisk olan Dex Jester'ın sahibiydi ve o yönetiyordu. Alandan olan diğer çalışkan işçilere hizmet veriyordu. Lokanta ev yapımına benzer yemekler sunuyordu. Klon savaşlarından kısa süre önce Jedi Şövalyesi Obi-Wan Kenobi eski arkadaşı Jester'ın zehirli bir dartı tanıyıp tanımayacağını görmek için Dex'in lokantasına gelmişti. Aklında bu küçük detayı saklayan Windu, saklanmak ayrıca Obi-Wan Kenobi ve Master Yoda ile buluşmak için mükemmel bir yer seçmişti. Kenobi'nin tüm Jedi'lara saklanması için gönderdiği mesajı almış, riskli de olsa onunla irtibata geçmişti. Kendi kendine düşünürken Yoda ve Kenobi de gelmişti. Gizli buluşma noktasında Order altmış altının dehşetinden sağ kurtulan son Jedi şövalyeleriydi. Klon savaşlarının ardından galaksi karanlığa gömülmüş, Sith İmparatoru Palpatine gücünü daha da güçlendirmişti. Ancak bu üç Jedi hala umut ışığını korumaya kararlıydı. Bir sessizlik hüküm sürdü. Her biri iç düşüncelere dalmıştı. Mace Windu gözlerini uzaklara dikmiş, zihni hırçın düşüncelerle çalkalanıyordu. Onu kahramanca savaşan bir Jedi şövalyesi yapan ilkeleri düşünüyordu. Adalet, dürüstlük ve cesaret. Ancak bu değerler Palpatine'in ihanetiyle sarsılmıştı. Kalbindeki acı ve öfke intikam ateşini alevlendiriyordu. Obi-Wan ve Yoda buhrana uğramıştı. Windu'nun zavallı hali Jedi düzenini temsil ediyordu. Bileği kopmuş, üstü başı yanık, mahvolmuştu. Windu en sonunda dayanamadı ve "Neden onu durdurmak için ne gerekiyorsa yapmıyoruz?" Öfkeyle titreyen kelimeleri sessizliği bozdu. Obi-Wan Kenobi Derin bir endişeyle Windu'ya döndü. Mace, öldürmek Jedi düzenimizin temel ilke ve değerleriyle bağdaşmaz. Bizler barışın ve adaletin bekçileriyiz. Windu kızgın bir şekilde karşılık verdi. Ama Obi-Wan, Palpatine'in ihanetiyle yüzleşmek için bu yoldan başka bir seçeneğimiz yok gibi görünüyor. Onu etkisiz hale getirmeliyiz. Yoda sessiz bir şekilde Windu'yu dinledi. Sonra derin bir nefes alarak konuştu. Karanlık tarafın cazibesine kapılmamak için dikkatli olmalıyız. Öfkenin bizi tüketmesine izin vermemeliyiz. Obi-Wan düşünceli bir ifadeyle konuştu. Mace, senin acını anlıyorum. Ama intikam duyguları bizi karanlığa çeker. Unutma, Jedi olarak bizler barışın ve adaletin simgesiyiz. Üç Jedi'ın buluştuğu gizli mekanda sessizlik hüküm sürdü. Mace Windu'nun iç dünyası karmaşık duygularla doluydu. Öfke, acı, kararlılık arasında gidip gelen hisler onu içsel bir savaşa sürüklüyordu. Palpatine'in ihaneti ve Jedi düzeninin çöküşüne olan katkısı içine derin bir yara açmıştı. Arkasını diğer Jedi'lara dönmüş, lightsaber'ını kanatmaya karar vermişti. Yoda'nın derin bakışları Windu'nun iç çatışmalarını yakalamıştı. Güçlü bir Jedi şövalyesi olarak bilirim Mace. İhanete uğramış olmanın getirdiği acıyı anlıyorum. Ama intikam ateşi seni karanlık yollara sürükleyebilir. Windu kararlılıkla Yoda'ya döndü. Farkındayım Yoda. Ancak Palpatine'i durdurmanın başka bir yolunu görmüyorum. Galaksiye adaleti sağlamak için ne gerekiyorsa yapmalıyız. Obi-Wan Kenobi hüzün dolu bir ifadeyle konuştu. Mace, anlıyorum seni. Ama unutma, Jedi olarak bizler barışın ve adaletin simgeleriyiz. Öldürmek bize ait olmayan bir yol. Windu'nun gözleri kararlılıkla parladı. Obi-Wan, dediklerini anlıyorum ama ben artık ne Jedi'yim ne de Sith. Sadece her şeyi yoluna koyması gereken bir kişiyim. Obi-Wan ve Yoda derin bir endişeyle Windu'ya baktılar. Obi-Wan sessizce konuştu. Mace, sen Jedi Konseyi'nin saygın bir üyesisin. Güçlü bir lider olarak bizi yönlendiriyorsun. Bu kararı almak senin elinde. Ama hatırla, kararlarımız karanlığa değil aydınlığa hizmet etmeli. Bu son bir çırpınıştı. Durum bu haldeyken Windu'ya karşı çıkmak çok mantıksızdı. Görünüşe göre herkes kendi yoluna gidiyordu. Obi-Wan ve Yoda yeni bir umut aramak için inzivaya çekileceklerdi. Windu'nun kaderi ise belirsizdi. Windu sırtını dostlarına dönüp Senato binasına doğru yönelmişti. Üzerindeki Jedi cübbesi artık bir suikastçının giydiği cübbeyi andırıyordu. Senato binasına gizlice sızmak çok zordu. Klonlar her yerdeydi. Taze yıkılmış Cumhuriyet bilgileri onun işine yarayabilirdi. Hemen bir klonu etkisiz hale getirip zırhını kuşandı. Adım adım az önce kaybettiği savaş alanına tekrar döndü. Kapıdan içeriye girer girmez Darth Sidious eseriyle yürünüyor, Coruscant'ı izliyordu. Mace Windu'nun yüzünde hem öfke hem de kararlılık okunuyordu. Darth Sidious, yaptıklarının bedelini ödeyeceksin diye bağırdı Windu. Galaksi senin karanlık iktidarına teslim olmayacak diyerek yeni kanattığı beyaz renkli lightsaber'ını ateşledi. Sidious hiddetle güldü. Sen bir Jedi olmanın sınırlarını göstermek istiyorsun Windu.
Ama karanlık tarafın gücü sonsuzdur. Mace Windu, Sidious'un karanlık tarafın sinsi cazibesine karşı direniyordu. Kararlılığıyla güçlü saldırılarını geri püskürttü. Palpatine durmuyor, ışın kılıcı ile başarısız olursa Force yeteneğiyle üzerine her şeyi fırlatıyordu. Bitkin rakibini daha da yoruyordu. Ancak Windu ne olursa olsun Darth Sidious'un karanlık kara büyüsüne direniyordu. Mace boşluktan faydalanıp Sidious'un ışın kılıcını kırdı ve onu güçlü bir darbeyle yere serdi. Windu adeta alev alıyordu. Vapat tekniğini sonuna kadar kullanıyordu. Eğer bileği kesilmeseydi acaba bu düello bu kadar uzar mıydı? Sidious çaresizce yere düşerken Mace Windu yaklaştı. Seni kendi karanlığında boğacağım Sidious diye bağırdı Windu nefes nefese. Sidious öfkeyle çılgınca gülümsedi. Ben karanlık tarafın gücünü seçtim ve sınırsız güç elde ettim. Sen ise sadece naif bir rüyanın peşindesin. Windu son darbeyi kaldırmak için ışın kılıcını kaldırdı. Palpatine çevik bir şekilde arkasında sakladığı ışın kılıcını ateşleyip belinin ortasından Windu'yu ikiye böldü. Bunu bilerek yapmıştı. Rakibinin kolay bir ölüm ile can vermesini istemiyordu. Windu'nun can çekişmesi Darth Sidious'un kulaklarından işittikçe sanki karanlık gücü artıyor ve savaş yaraları iyileşiyordu. Zavallı Windu can çekişerek acı bir şekilde ölmüştü. Hırsı onu buraya getirmişti. Ölüm onun için huzurdu. Yoksa delirmemesi hiç işten değildi. Palpatine Coruscant'ın manzarasını izlemeye devam ediyordu. Birden kapı açıldı. Yavaş adımlar kendisine doğru yaklaşıyordu. Lord Vader ayrılıkçıların işini bitirmiş, ustasının yanına gelmişti. Görev başarılı ustam, sıradaki emriniz nedir? Diye sorarken yerde yatan Windu'ya acıyarak baktı. Evet Trooperlarım, ben bu What If'i yazarken aşırı fan atak geçirdim. Keşke imkanımız olsa da bu sahneleri dilediğimiz gibi görsel materyallerle canlandırabilsek. Umarım yavaş yavaş kanalımız büyüdükçe o seviyeye de geleceğiz. Videoyu da beğenmişsinizdir inşallah. Beni desteklemek ve videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olup yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.